Gölge. Gölge. Gel gel tamam. Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel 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 gel. Yat yat. Günaydın arkadaşlar. Artık kış kendini yavaş yavaş belli etmeye başladı. Sürüyü bıraktık. Mahoz da iyileşti. Yavruları full bıraktım bugün. Gel oğlum. Gel. Arabalar geliyor. Korkutuyor beni. Gel oğlum gel. Güzün doğa ahengi mükemmel. Gel. Gel oğlum gel. Gel gölge. Gölge. Durmuyorlar. Mahoz da geldi ya. Tamam. Vallahi daha mükemmel. Yukarı, yukarı, yukarı. Gel. Şşt, hayır, hayır, hayır. Hayır. Gel. Küçük, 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 küçük. Bunların yanına çalış asla bırakılmaz. Gel. Reşo. Gel buraya. Bunlar adam olmaz ki. Gel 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 gel. Dönün gelin. Dönün gelin. Dön gel. İşte oradan gel. Gel. Küçük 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 küçük. Buradan gel. Gel buradan gel. Gel. Gölge. Erdoloğu.
Gel oğlum gel. Gel. Arkadaşlar tarlaya gelmiştim. Üstten gidiyor bu üçkağıtçılar. Boz gölge. Reşo. Gel. Aslanlarıma bugün nazarlı kaldım valla. Korkutuyorlar herkes. Herkesin bölgede diline düştüler. Nazarlı kaldım takacağım. Sen nasıl sıyırdın başından yine? Üçkağıtçı. Bu ne? Şimdi şunları takayım da 2 dakikada. Arkadaşlar şimdi son güze bıraktığımız bir tane <laughs> işimiz kalmıştı. Yine anca aklımıza gelebildi, yapabildik. Saman yüklüyoruz. Azdır diye kepçe çağırmadım. Lan dedim biz bunu yükleriz. Ama yükle yükle çiğne çiğne bitmiyor. Eski usul yapıyoruz zaten. Ali Bey de İstanbul'da işini gücünü bıraktı. Geldi Erzincan'a. Çok mutlu, çok mutlu. <laughs> Pişmanmış. Köye dönenler için ne demek istiyorsun Ali?
<laughs> Gelmeyin.
<laughs> Gelmeyin diyor. Burası çok kötü.
Mahmut Hoca. <laughs> Onur'a baksana, kameraya görünce canlandı.
<coughs> Hep öyle zaten, o birini görünce canlanıyor.
Çık oradan çık. Çık, siz bu işi yapamayacaksınız, çık. Çık şuradan.
Çık Ali, yapamayız biz bu işi abi.
Hadi, hadi oğlum hadi.
<coughs> Onur çok tozlat, toplatmıyorsun. Ortaya at. Orta boş bak.
Hadi aslanım.
Balık sırtı yüklüyor.
Dün de balık sırtı yüklüyor.
<laughs> Onur hepsini almayacak abisi. Tamam bir tur at bari.
Ben Serhat ile kapının yanına eşitleşmişim.
Arkadaşlar yoğun bir yağış var. Dünden beri öyle böyle değil. Akşam başladı fırtına, rüzgar, yağış derken koyunlar durmuyor. Aslında saat 9 gibi bıraktık. Bırakmayacaktık, yem verecektik ama biraz sakinledi diye bıraktık. Durmuyor da ya. 80 tane koyun her biri bir tarlada ya. Şimdi burada sebze yeri bozdu komşularımız. Çağırdılar geldi. Bugün bir de şey, işin kötü ya, hava kötü. Köpekler evin yanında otluyordu. Normalde koyunlar, köpekleri bırakmadı. Şimdi uzağa çıkmış, babam geldi. Durduk yere ürküyor. Bir şeyler var da. Büyük ihtimal üçlü kurt buralarda. Artık toprak görüyorsunuz suyu emmiyor. Yarın da fullmüş. Ay! Hadi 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 hadi. Arkasını bırakmak istemiyorum diyorum ya. Köpek köpek köpek. Sürüde köpek arkadaş. Yani yağmur yağınca insan gerçekten oturamıyordu. Çok yoruluyoruz, dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Bitmiyor. Yukarılara kar yağıyor %80. Biraz sis var burada. Zaten yarın kar yağışlı. Bakalım hava ne olacak. Hiç durmak bilmiyor ama yağmur. Yaprak çok dökülmüş. Beğenmiyor da ya. Oo! Dut yaprağı tatlıdır. Gazel deriz, gazeller. Oo! Ha, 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 ha. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Gölge, Reşo. Bahoz. Gel. Gel. Gel.
Yaşlı kurt. Gel gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet, Bahozcuk birazcık yılmış sanki. Çok boğmuşlar köpeği ya. Erken dönüyor. Reşo! Reşo! Benim yaşlı kurdum. Yukarı, yukarı. Şş, hadi, hadi. Hadi. Yukarı hadi oğlum, hadi. Hadi. Hadi gölgem, hadi yukarı, hadi davar, hadi hadi davar git, hadi davar git, hadi davar. Gölge, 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 gölge. Çüş gel, hadi davar, hadi, hadi. Çüş. Arkadaşlar kar dağları attı. Gel oğlum. Koyunları biraz geç bırakıyoruz artık. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yukarı. Bugün büyük köpekleri bıraktık. Sürü yakınlarda da otlayabilir bilmiyorum. Hadi oğlum, hadi. Yavaştan kış geldi, hava zaten yani kar havası olduğunu tam belliydi, soğuk hava. Duramıyor yerine, duramıyor ya. Gel oğlum. Yukarı. Hadi. Hoş. Yukarı. Bağırmak zorundayım arkadaşlar. Bazılarınız şikayet ediyor da. İşte bir an oluyor. Yukarı açılmaları lazım, yoksa milletin köpeğini boğarlar.
Şimdi bu yonca tarlasını bir 10 gün önce falan biçilmişti. Islandı, ıslandı, ıslandı. Şimdi koyunlar yiyor. Sahibi bırakın dedi. Biraz yaşlı inşallah. Bir şey olmaz ama ya. Tazeliğini atmış. Bacı. Çık. Sen diğer eşeği gördün gideceksin hadi. Hadi. Arkadaşlar köpekler üstten girdi. Şu an yandan geliyorlar. Çıngırak sesleri geliyor. Tarıyorlar ortalığı. 2 gündür devdeler. Yaşlı kurt erken geliyor. Aa, havlıyorlar vallahi. Arkadaşlar babam aradı şimdi. Onlara geliyordum zaten. Köpekler bir şey dedi. Bir boğuştular. Çünkü sabah da ayı vardı. Ben ağaçlık bölge koyunlara doğru getiriyorlar diye. Koşup evden silah alana kadar götürdüler ama köpeklerin karnı babam diyor tok. Büyük ihtimal diyor. Ya birinden kurt falan koyun aldı orada. Bir şey var yani diyor. Kar da bir taraftan yağıyor, yağmur bir taraftan yağıyor. Çavuş nerede? Çavuş nerede? Çavuş, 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 çavuş. Nerede, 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 nerede? Allah Allah. Yetiş. Ne var oğlum? Oo, yetişte kan var. Ne var oğlum? Allah Allah. Pişt, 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 pişt. Pişt, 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 pişt. Allah Allah. Arkadaşlar tereddütteyim de. Şimdi babam dedi havladılar da bir saldırganlık da olmuş. Ayı falan da işin üzerinde olur, bir şey olur.
Arkadaşlar bulamadım. Yetişin karnı patlamaya geliyor. Bir de kan var. Acaba ne? Veya nerede? Domuz falan mı tuttular acaba ya? Allah Allah. Arkadaşlar koyunların yanına geldim şimdi. Yetiş. Dur bakayım oğlum gel. Yetiş. Yetiş. Bakın. Üzeri kan. Karnı patlamaya geliyor. Çala yok. Yaramaz çocuk. Oğlum benim. Ne var oğlum? Ne var? Canım şu uyanıklığına var ya. Sabahtan beri koku geziyor arkadaşlar. Kurt komşuların koyununu almış da bulamadım. Nerede, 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 nerede? Çalış nerede? Çalış nerede? Nerede? Çalış. Çalış nerede çalış? Nerede, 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 nerede? Gel, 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 gel. Gel buraya. Gel hadi gel. Gel, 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 gel. Hadi gel eve gidiyoruz gel. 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 Küçük, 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 küçük. Gel oğlum gel. Gel. Gel hadi eve gel. Gel eve hadi gidiyoruz gel. Gel eve. Gel eve hadi gel. Gel. Gel eve gidiyoruz gel. Yaramaz oğlum. Gel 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 gel. Oo, büyük kavga var arkadaşlar. Bizim köpekler değil, komşularınkiler.
Çabuk. Ara nerede ara? Ara nerede ara? Lo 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 lo. Yukarı yukarı yukarı. Aslanım benim. Senin canını yerim köpek. Hadi avcılarım bir tarayın etrafı, tara etrafı. Lo. Lo. Var mı bir şey? Var mı bir şey? Piş, piş, piş. Dağlara indi. Soğuk oluyor. Sabahlar kıra falan da oluyor. Geç gidiyoruz. Diğer köyler mesela Kalecik falan, onlar artık hayvanları kışın, yani kış yemi gibi yemlemeye başlamışlar. 3 öğün veriyorlar. Beri bak. Çıt. Çıt. Ben diyorum benim köpeklerim gitmiş çalışım oradaymış. Artık yemleme başlıyor. Bizim de ha ne zaman ki kırağı böyle buzlanmaya dönerse biz de döneceğiz yemlemeye artık. Ateş, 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 ateş. Piş, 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 piş. Ha! Arkadaşlar şimdi yonca yerindeyiz. Otluyor. Onur'la Tolga geldiler. Neyse, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten bir sonraki videoyu Mert'le yine beraber çekeceğiz. Kendinize iyi bakın.